Merhaba, bugün sizlerle modern Türkiye'nin hani o siyasi reflekslerinin, kimliğinin kökeninde yatan çok derin bir konuyu konuşacağız: tarihsel travmalar.
Şimdi konuya şu can alıcı soruyla girelim. Türkiye'de ulusal birlik dendiğinde neden akan sular durur, bu neden pazarlığa kapalı, o meşhur kırmızı çizgidir? İşte bu hassasiyetin kökleri nerelere uzanıyor, gelin birlikte bakalım.
İşte bu sorunun cevabı kaynakta Türk bilinçaltı diye adlandırılan çok ilginç bir kavramda yatıyor. Peki ama ne demek bu Türk bilinçaltı?
Aslında olay şu. Bu terim bir asır boyunca üst üste yaşanan ihanetlerin, o büyük toprak kayıplarının veyahut da yok olma korkusunun toplumda bıraktığı o derin, kolektif psikolojik yaraları anlatıyor. Yani siyasi kararların sadece mantıkla, stratejiyle değil, aslında tarihten gelen o derin bilinçaltına işlemiş tepkilerle verildiğini söylüyor. Bugün atılan bir adımın arkasında dünün kapanmamış yaraları var aslında.
Hatta bakın, kaynakta geçen şu cümle durumu çok iyi özetliyor. Çok etnili bir imparatorluktan homojen bir ulus devlete geçiş siyasi bir tercih değil, derin bir travmadan doğan çaresiz bir hayatta kalma stratejisiydi. Yani düşünsenize, bu o kadar temel bir mesele ki ulus devletin kuruluşu bir tercih falan değil, resmen hayatta kalmak için bulunmuş bir çare, bir zorunluluk.
Peki, bu travma dediğimiz şeyin kökleri nerede? Bu kolektif hafızayı, bu bilinçaltını şekillendiren o zincirleme felaketler neydi? Gelin şimdi o döneme gidelim. Hikaye bir ilk ihanet hissiyle başlıyor aslında. 1821, Mora. Yüzyıllardır bir arada yaşayan komşular birbirine düşüyor ve tam 20 bin sivil hayatını kaybediyor. Bu kolektif hafızadaki ilk derin yara.
Ve bu yara daha da derinleşiyor. Geldik Balkan Savaşlarına. Rakam gerçekten akıl almaz, 632 bin insan hayatını kaybediyor. İşte bu noktada artık o meşhur yok olma korkusu toplumun iliklerine işlemeye başlıyor.
Ve mesele sadece can kaybı da değil. Düşünün, aynı dönemle 413 bin insan evini, yurdunu, vatanını bırakıp gitmek zorunda kalıyor. Bu nesiller boyu anlatılacak dev bir sürgün, bir köksüz kalma hikayesi demek.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Bütün bu olaylar ne kadar sıkışık bir zamanda yaşanmış görüyor musunuz? Yani toplumun bir nefes almasına, bir yarasını sarmasına bile fırsat yok. Biri bitmeden diğeri başlıyor. Bu da haliyle sürekli bir kuşatma altındayız hissini perçinliyor.
Peki bütün bu travmalar silsilesi nereye varıyor? İşte tam da Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine. Yani Cumhuriyet öyle basit bir siyasi proje değil, tam da bu yaraları iyileştirmek için, bir daha aynı acıları yaşamamak için yazılmış bir hayatta kalma reçetesiydi adeta.
Peki neydi bu reçetenin içeriği? Çok basit aslında. İmparatorluğu çökerten ne varsa tam tersini yapmak. İmparatorluk çok etneli ve dış müdahaleye açık mıydı? O zaman çözüm merkeziyetçi ve homojen bir ulus devlet kurmaktı. Bütün amaç geçmişteki o travmaların tekrarlanmasını engelleyecek bir yapı oluşturmaktı. Ama bakın, burada çok ilginç bir detay var. Bu proje öyle saf bir etnik Türk projesi değildi. Kurucu kadroya baktığımızda farklı kökenlerden gelen bir sürü önemli isim görüyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Mesele etnik köken değil, imparatorluğun enkazından kurtulup ortak bir çatı altında hayatta kalabilmekti. Tam bir siyasi hayatta kalma projesiydi yani. İyi de Cumhuriyet kuruldu ve her şey bitti mi? Maalesef hayır. O derinlere işlemiş korkular öyle bir anda buharlaşıp gitmedi. Hatta tam tersi, modern zamanlarda yaşanan bazı olaylar o eski yaraları tekrar tekrar kanattı. Askeri darbeler, ardından PKK isyanının başlaması, sonra çözüm sürecinin çökmesi. Bütün bunlar neyi gösteriyor biliyor musunuz? O temel bölünme ve dış tehdit kaygılarının aslında hiç kaybolmadığını. Sadece külleniyor ve sonra bir kıvılcımla yeniden alevleniyor.
Ve özellikle PKK meselesine verilen tepkinin sertliğinin altında da bu yatıyor. Kaynağa göre bu durum sadece bugünün bir terör sorunu olarak görülmedi. Aksine o koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkan 19. yüzyıldaki ayrılıkçı hareketlerin bir tekrarı, bir yankısı gibi algılandı. Yani mesele varoluşsal bir tehdit olarak kodlandı.
İşte bütün bu tarihsel bagajla geliyoruz bugüne. Peki günümüzün dünyasında o eski korkular yeniden hortluyor mu? Yeni bir ihanet döngüsünün içinde miyiz? Kaynakta anlatılan perspektiften bakınca bugünkü tablo oldukça tanıdık geliyor. Bölgedeki dış güçlerin projeleri, belirli gruplara verilen destekler, bütün bunlar o eski ihanete uğruyoruz, kuşatıldık paranoyasını yeniden ateşliyor. Yani sanki yeni bir sorunla değil de 200 yıldır devam eden o aynı hayatta kalma mücadelesinin son perdesiyle karşı karşıyaymışız gibi bir his yaratıyor.
Ve bütün bu anlattıklarımız bizi son ve belki de en can alıcı soruya getiriyor. Peki kimliği bu kadar derin travmalarla yoğrulmuş bir ulus, geleceğini nasıl inşa eder? Bu ağır tarihsel miras, atılacak yeni adımları ne yönde etkiler? İşte bu, hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.